Yeşilköy Marina'nın Ege esintili balıkçısı Efe Balık'tayız. Bugün arkadaşlarla toplandık. Enfes bir yemek yiyeceğiz. Balığa doyacağız. İlk girişte çok güzel bir bahçesi var. Dekorasyonu iç açıcı, ambiyansı şahane. Üst katta nefis bir manzara hakim. Merhaba Blondie, nasılsın?
Merhaba. Nasılsın?
Nasıl buldun burayı?
Süper. Manzara efsane güzel.
Kaptan Köşkü'nde gibisiniz burada. Karşınızda süper bir Yeşilköy Marina'nın mükemmel manzarası eşliğinde.
Selamlar. Şu an Efe Balık'tayız. Berrak bizi davet etti. Yanımızda Keşif Perisi var. Ayrıca Blonde var. Var da var.
Biraz
Non incolpate me se ci gettate dei
bu sofranın tek bir tanımı var. Fantastico. Ben susuyorum artık, bu sofra konuşsun.
Tesori che distribuisce a vanvera e vi coccola l'idea di impadronirvi della vincita.
Yanımda gurme gezgin, Blondie Şef, Keşif Perisi. O zaman cheers everybody. <laughs> Sağlığınıza. Şerefe. Hiç bilmiyorsun video çekmeyi bence. Sen beceremiyorsun bu işi.
Bence de öyle.
<laughs> Seni öğretmek için çağırdım. <laughs> Gurme Gezgin'i videolarından tanıyorsunuz. Harika videolar çekiyor. Bağların arasına giriyor, oturuyor. Ama herkesin eline veriyormuş ki telefonuyla çeksinler diye.
Aynen öyle.
Ben de diyorum ki bu selfie çubuğunu kullanmalısın.
Bundan sonra selfie çubuğu kullanacağız.
<laughs>
Berrak'tan dersler.
Efe Balığı beğendin mi?
Efe balığı tabii ki ben daha önce uğramadım. Taze görünüyor. Hakikaten tatmak için sabırsızlanıyorum.
Se tutti i vostri sogni li puntate in questo gioco, vendo un'illusione
Yıkıling!
Yıkıling!
Gezgin, sen neyi beğendin?
Ben barbunya plaki ile kırmızı közbiberi beğendim. Zaten közbiberi görünce hemen hayran hayran bakarım ben.
Yanına almışsın zaten. Blondie, sen neyi beğendin? O gözlüklerden görebiliyor musun?
Evet. <laughs> Benim en sevdiğim şey deniz bölgesi. Çok güzel olmuş.
Oo.
Her yerde yememek lazım ama Efe Balık gerçekten bu işi biliyor sanırım.
Derya'cığım, sen neyi beğendin?
Ben de en çok somonu ve karidesi beğendim. Yine balıklardan yola çıkıp.
Girit ezmesine bayıldım.
Yıkıling!
Spingo, rimango con.